cezaevlerinin kapasitesi neden bu düzenlemeye gerek duyulduğuna ilişkinde bazı değerlendirmeleri de bulunacağım. Öncelikle sen de girişti ifade ettin. Aslında infaz düzenlemesinin yeniden usunması ya da rafta indirilmesinin temel gerekçesi sülalarda e, Türkiye'nin dünyanın aslında e, büyük bir tehdit olarak gördüğü koronavirüs salgını bu kapsamda cezaevlerinin kapasitesinin e, çok üzerinde olması nedeniyle kap e, bilançosunun bu nedenle koronavirüs tedbirlerinin olası bir koronavirüs tehdidinin cezaevinde yayılması tehlike Binaen bu düzenleme raftan indirildi ve artık siyasi partilerle görüşme masasına yani kısa sürede meclisin gündemine gelme düzenine ulaşmış oldu. Peki ne öngörülüyor cezaevinin kapasitesine? Öncelikle isterseniz cezaevinin kapasitesiyle başlayayım. 300 bin kişi var. Sen de ifade ettim. Bu 300 bin kişinin de açılımını vermek isterim. Aslında izleyicilerimizin kafasında bir yol haritası oluşması açısından. Öncelikle cezaevinin kapasitesi cezaeviler toplam kapasitesi 200 35 bin dolayında ancak toplam 300 bin kişi var cezaevinde. E, bunların 257 bine hükümlü yine e, 43 bini de tutuklu olarak cezaevinde bulunmakta. E, cezaevindekilerin yaş eee yaş eee cinsiyete göre dağılımını da verelim istiyorum. E, buna göre kadında eee kadınların sayısı 200 e, kadınlar 12 bin kadın cezaevinde halen e, bulunuyor, tutuk buluyor. Kimli olarak erkeklerin sayısı ise 386 bin dolayında, yine e, çocukların sayısı da e, 2500 dolayında da 18 yaşın altında çeşitli yaşlarda çocuklar cezaevinde e, bulunuyorlar. E, burada e, şunu da ifade etmek lazım: 43 bin terör suçlusu e, terör suçlusu dedik ama e, pardon e, şu şeyleri verdik bilançoyu verdik ne kadar kadın erkek olduğunu söyledik peki suç dağılımı nasıl onu da ifade ederim aslında bu çok önemli zira e, kapsamın ne çerçevede olacağı bu sayılar üzerinden değerlendirecek ve tahliyelerde esasında bu sayı rakamlar üzerinden konuşulacak onun için çok önemli öncelikle şunu ifade edeyim suç gör suç dağılımına göre e, uyuşturucudan yani uyuşturucu madde ticareti veya kullanıcı toplam 65 bin kişi cezaevinde ecun yürütücü var yeri ve süre yazılır. Şundan en çok uyuşturucu alıyordu. en, en fazla uyuşturucu var. Evet Arabz o 5000 kişiyle. O anlamda zaten infaz düzenlemesini şu an siyasi partilerle görüşmesi sırasında uyuşturucunun kapsamı alınıp alınmaması en önemli tartışma başlığı olacak. E, uyuşturucunun yanı sıra 45 gün hırsızlık tutuklu ve hükümlüsü var. Cinayetten 34 bin kişi yani kasten öldürme suçundan 34 bin kişi cezaevinde terör suçlusu yani terör bir tuğyal, bir yediği suçundan ya da diğer terör e, kapsamı da TMK kapsamında kalan suçlardan toplamda 37 bin kişi cezaevinde bulunuyor. Yağma ve gaz suçundan da 27 bin kişi cezaevinde. Yine örgütlü suçlar dediğimiz ki bu örgütlü suçlar organize suçlar yani terör ayrıcı olan örgütlü suçlardan da toplamda 4 bin dolayında kişi cezaevinde Diğer suçlar burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Diğer suçlar olarak ifade edeceğim şekilde de 89 bin dolayında diğer suçlardan cezaevinde tutuklu ve hükümlü bulunmakta. Toplam cezaevlerinin kapasitesi e, bilançosu bilanço esasında 300 bin kişi. Ancak kapasitenin yaklaşık e, 100 bin 90 bin ile 100 bin üzerinde bir bilanço söz konusu. Bu nedenle infaz düzenlemesi raftan indirildi ve koronavirüs tehdidi ne değil esasında bu düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesi yönünde e, karar alındı. Zira e, olası bir koronavirüs tehdidi ne cezaevinde şayet bir pozitif vaka ki Adalet Bakanı Nazuncu'yu dinledik. Şu ana kadar cezaevlerinde e, sevindirici bir haber e, bir pozitif vakaya rastlanmadı. Çünkü birçok tedbir alındı. Hem hijyen tedbirleri alındı hem de sınırlı e, girişler sınırlandırıldı. Bu anlamda e, şu ana kadar sevindirici bir haber olarak pozitif vakaya rastlanmadı. Ancak olası bir salgın durumunda yoğunluk nedeniyle ele cezaevlerindeki tablo çok ağır olacağı nedeniyle bu anlamda en fazla düzenleme seraktarın bir Peki. Biz daha önce de esasında bunun çerçevesine ilişkin çok bilgi vermiştik. Şu sıralarda ne üzerinde değerlendirmeler sürüyor ve bu işi çerçevesine ondan da biraz bahsetmek isterim. Ee, esasında e, biz burada aslında e, net ifadeler kullanmaktan men özellikle kaçınıyorum. Zira dinim dinamik bir süreç söz konusu. Bu hafta e, geçen hafta esasında Parti Bulut Başkan Vekili Mehmet Uş ve Adalık Bakanı Abdülhamit Gül'ün ifade ettiği üzere bu hafta siyasi partilerle bir müzakere süreci üretilecek onların yani muhalefet partilerinin önerileri alınacak. Bu anlamda o paketin içeriği veya kapsamı genişleyebilir ya da daraltılabilir. Bu anlamda müzakereler devam edecek. O yüzden net ifadeler kullanmayacağım ama ana hatlarıyla bahsetmek istiyorum ben tehlikten onu da ifade edeyim. Öncelikle hali hazırdaki taslak metinde düşünülen şeylerden başlayayım. E, terör suçları dışında diğer suçlarda yani e, bu infaz uygulaması diyeceğiz. Zira e, bir kişi aldığı cezanın tamamını cezaevinde geçirmiyor. Bir infaz hesabı var. Bu da içeride geçirilen süre. E, i̇çeride geçirilen sürenin terör suçları dışında 3 dörtlük 4 bölü 3 olan oranın e, 2 bölü 3'e çekilmesi değerlendiriliyor. 4 bölü 3 olarak olan suçların 2 bölü olarak değerlendirmesi düşünülüyor. E, bu şekilde olursa şayet yani infazı 4 bölü 3 olan suçlar 3 bölü 2'ye çekilirse 50 bin kişinin cezaevinden bu düzenleme yasalaşırsa tahliye olması öngörülüyor. E, bir başka düzenleme onu ifade edeyim. Ayrı süreyi var. Yani doğru devleti. Evet. Onu da ifade edeceğim Birazdan kapsama gireceğim Mehmet Akif. Şimdi infazı vereyim. Birazdan şeyler e, suçlara geçeceğim. Tamam. 3 böyle 2 olanların ise 3-1-2 olanların ise 1-2 olarak yani yarı yarıya uygulanması öngörülüyor. Bu da şu demek diyelim 10 yıl ceza aldınız herhangi bir suçtan mahkeme size 10 yıl ceza verdi. Bunun infazı 5 yıl olacak. E, 5 yıl üzerinden kişi cezaevinde kalacak. Denetimi serbestlik süresi ne olursa o da düşürdükten sonra netice olarak o kadar cezaevinde kalmış olacak. E, şimdi kapsam sendi faaliyetliğin denetimi serbestliğin de esasında burada çok önemli. E, i̇çeride geçilecek sürelim ayrıca bir denetimi serbestlik süresi düşürecek ki bu denetimi serbestlikte belli şartlarda cezaevi dışarısında geçiriliyor. İşte bu sürenin de infazın 5'te 1 oranında olması öngörülüyor. Mevcut düzenleme mevcut çerçeve, çerçeve metinde. Evet, peki sen de ifade ettin hangi suçların istisna olması değerlendiriliyor mu ifade edeyim. Taslak metinde şu an müzakereler devam ediyor. Dediğim gibi uyuşturucu girebilir, farklı suçlar kapsama girebilir. Bu siyasi partilerle görüşmeler sonrası ortaya çıkacak ama taslak metinde şunlar öngörülüyor. onu ifade edeyim. Uyuşturucu ticareti suçu, aile bireylerini öldürme, cinsel suçlar, kasten öldürme, özel hayatın gizlinli ihlal suçları anayasal düzene karşı suçlar ki bunun içerisine darbe suçu da girmekte ve yine terör suçlarının kapsam dışında olması öngörülmüştü yani çerçeve metinde bu öngörülüyordu e, bu projeksiyonda şayet bunlar kapsam dışında tutulursa cezaevinden çıkacakların sayısı 30 bin 40 bin dolayında olacak onu da ifade edeyim e, bununla birlikte e, infaz 1 bölü 2'ye çekilirse yani yarı yarıya uygulanırsa Denetimi serbestin ki dedik az önce e, infazın 5'te bir oranında olması öngörülüyor. Ama şöyle de bir durum var. Bir defaya mahsus denetimi serbestlik süresinin 3 yıl olması da e, öngörülüyor. Buna ilişkin yani bu görüşü savunanlar var. Buna dair de ciddi e, tezler var. Bu olursa yani infaz 1 bölü 2'ye inerse ve denetimi serbestlik süresi bir defaya mahsus 3 ile çıkarsa e, bu durumda cezaevinden tahliye olacakların sayısı terör terör suçu yine kapsam dışında bırakılırsa 30 bin olan cezaevinden çıkacakları sayısının 80 bine kadar ulaşması öngörülüyor. Bunu ifade edeyim. Tabii e, az önce de söyledim uyuşturucu madde ticareti kritik yine örgütlü suçlar ve mükerrirlere özgü e, mükerrirlerin e, mükerrir dediğimiz tekrar suç işleyenler kapsam içine alınırsa ki bunu bazı siyasi parkların özellikle uyuşturucu madde ticareti üzerinden talep ettiğini biliyoruz. Buna ilişkin daha önce verilen tekliflerde de bu kapsam dışında tutulmuştu. Çayet uyuşturucu madde suçu gibi bazı uyuşturucu madde ticareti suçu gibi bazı suçlar kapsama dahil edilirse bu durumda Cezayir'den erken tahliye olacakların sayısının 100 bin dolayına ulaşması ve 100 bini de geçmesi değerlendiriliyor, öngörülüyor. Bu projeksiyonda yapılmış durumunda. Ee, infaz hesabına ilişkin pakette öngörülen düzenlemeler bu şekildeydi. Ayrıca alternatif infaz düzenlemeleri de var. Aslında e, bazı kanun e, Kanunda öngörülüyor bu Infaz kanunda ancak e, bazı suçlardan cezaevine hiç girilmediği için ya da bir yıl e, 8 ayın altındaki e, altında verilen suçlardan e, ceza alan bilgisi herhangi bir şekilde cezaevine girmediği için denetimi serbestlik süresi vesaire nedenlerle bu inf alternatif infaz suçları işletilmiyordu. E, şimdi işler kalınacak. Öngörülen bu bu anlamda özellikle e, hafta sonu infaz e, geceleyin infaz evde infaz gibi usuller işlerlik kazandırılacak. Bu anlamda yaşlıların özellikle ha, e, hamilelerin ya da küçük çocuklu kadınların evde infaz yani evde cezalarını çekmesine dönük bir düzenleme öngörülüyor. Yaşlılar için de önemli bir düzenleme söz konusu 70 yaşına geçen ya da 0-6 yaş grubunda çocuğu bulman kadınlar yönünden denetimi serbestliğin 4 yıl uygulanması öngörüyor ki bu durumda cezasının tamamlanmasını yani infazı 4 yıldan az kalan bütün yaşlı ve kadın tutuklu hükümlerin tahliyesi gibi bir e, ortaya çıkacak. Bu da olursa şayet düzenlemede 2000 dolayındaki kadın ve e, yaşlı tutuklu hükümlünün cezaevinden erken tahliyesi söz konusu olacak. Bu anlamda oldukça kapsamlı bir e, düzenleme görülüyor. Sadece bu erken tahliye meselesi değil esasında yapılmak istenen infaz sistemini tamamen modern modernize etmek, çağ uygun hale getirme e, ve e, modern infaz sistemlerini hayatta geçirmeye dönük bir düzenleme söz konusu diyeyim. E, şimdilik bunları söyleyeyim. Daha sonra esas sorular yazıyor. <laughs> Yazılar hiç çalışmıyor. Yerzezevan diz bulun artık. Soğuk da değerlendiriyoruz. Vedat dediğim gibi bu hafta siyasi partilerle yani muhalefet partileriyle AK Parti grubunun temaslar olacak. Bugün de esasında Milliyetçi Hareket Partisi ile bir ama karışılması yok. İçeri haftadır Union Voyage Artisi ile bir temas olmuştu ve orada bazı e, hususlar öne çıkmıştır. Bu anlamda... Bu anlamda siyasi partilerle görüşmenin neticesinde özür diliyorum. Kulağımda ses yok. Arkada var dinliyoruz biz. Evet. Ha. Siyasi partilerle müzakerelerin sonucunda ee, bu artık yol yani bu hafta siyasi partilerle müzakerelerin ve görüşmelerin tamamlanmasını haftaya da esasında artık bu infaz paketinin meclis gündeminde gelmesini bekliyoruz diyebilirim. Tahviyeler ne zor olur şayet böyle devam ederse süreç. Şöyle ee, şöyle tahliye meselesine de şöyle bakmak lazım kademeli bir tahliye olacak. Yani diyelim ki şu şu kapsam dışında kaldığı 50 bin kişi tahliye olacak bunlar birbirinde tahliye olmayacak. Ya yani infaz hesabına göre hangisi tamamlanmışsa o sırada tamamlanmış olan olacak. Onlar hemen tahliye edilecek. Bir e süre sonra tamamlanmış olacaklar. Onlar da zaman zaman e, süreleri dolduğunda tahliye edilecekler. Hemen bir toplu tahliye gibi durum söz konusu olmayacak. Yani süresi dolan tahliye edilecek. Peki peki teşekkür ediyoruz. E, kal bizle beraber hem ekleyecekler olabilir? E, zira bu sürece en iyi bilen isimlerden birisisin. Biz de biraz Kokuç'u konuklarımıza değerlendirelim. Tekrar hoş geldin Hoş bulduk. Ee, vallahi nereden başlasam bilemedim. Bir koronavirüs meselesi. Ben sosyal medyadan bu konuyla ilgili çok mesaj dalıyorum. Da çok eleştiri dalıyorum da bazen yorumlarımdan dolayı. Çünkü ülkede yani büyük